Ve Şairler Derneği Vali Davut Gül'ü ziyaret ederek 21-23 Temmuz tarihleri arasında gerçekleştirecekleri şiir ve müzik şöleni hakkında bilgi verdi.
Sivas Yazarlar ve Şairler Derneği Vali Davut Gül'ü ziyaret etti. Ziyarete SİYŞAD'ın Azerbaycan temsilcileri ve diğer üyeler de katıldı.
Sayın Valim hepimizi almadı.
SİYŞAD Başkanı Bekir Alim, 9.sunu düzenledikleri müzik şölenlerinin başlangıcı olan bugün de makam ziyaretleriyle başladıklarını belirterek şu açıklamaları yaptı.
Yarın 22 Temmuz Cumartesi günü saat 13'te Atatürk Kültür Merkezi'nde şiir ve müzik şölenimiz 13 ile 19 arası devam edecek. 23 Temmuz Pazar günü Yıldızeli ilçesinde kaymakamlığımız ve belediyemizin katkılarıyla 9. şiir ve müzik şölenimizin 3 gününü tamamlamış olacağız.
Azerbaycan temsilcisi Aygün Hüseyn de konuşmasında Vali Gül'e kabullerinden dolayı minnettar olduklarını ifade etti.
Mən bura Azərbaycanlarla bir yerdə qatıldıq. Yəni 9-cu şeir şölenindən Bekir bəy söylədiyi kimi ilk növbədə sizlərə minnətdaram. Bizləri dəvət burada qonaq etdiyiniz üçün bizləri Bekir bəyə dəvət təşəkkürümü bildirirəm ki, bizləri burada Sivası bizlərə tanıtdırdı.
Vali Gül böyle bir organizasyonun Sivas'ta olması Sivas açısından bir kazanımdır diyerek Sivas edebiyatın yaşandığı ve yaşatıldığı bir şehir, memnun ayrılacağınızı düşünüyoruz ifadelerini kaydetti.
Organizasyona destek veren kurum ve kuruluşlara tek tek teşekkür ediyorum. Sizlerin varlığı çok önemli. Yaptıklarınızı anlatmanız, yaptıklarınızı şehrimizle paylaşmanız çok önemli. O açıdan böyle bir organizasyonun Sivas'ta olması Sivas açısından da bir kazanım. Ben tekrardan teşekkür ediyorum. İnşallah 3 gün boyunca Sivas'ta kaldığınız süre içerisinde memnun ayrılırsınız.
SİYŞAD daha sonra Belediye Başkanı Sami Aydın'ı ziyaret için makamına gitti. Belediye Başkanı Aydın ziyaretlerinden dolayı tüm üyelere teşekkür ederek Azerbaycan'ı biz Türkiye'den ayrı görmüyoruz ifadelerini kullandı.
Özellikle Azerbaycan'ı biz Türkiye'den ayrı görmüyoruz. Azerbaycan bizim bir parçamız. İki devlet bir millet, evet, iki devlet bir millet. Yani bayraklarımız belki ayrı olabilir ama biz aslında aynı milletiz.
Ziyaretin ardından SİYŞAD ve Azerbaycan'dan gelen üyeleri Vali Gül ve Başkan Aydın'la hatıra fotoğrafı çekildi.
Evet.